Sayın seyirciler, doğa, keşif ve maceraya ilgi duyan belgesel sinema tutkunları bugün başlayacak olan Dağ Filmleri Festivali'nde buluşuyor. Biz de bu sene sekizincisi düzenlenen festivalin koordinatörü Murat Yılmaz'la konuşacağız. Hoş geldiniz Murat Bey yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bu sene sekizincisi düzenleniyor dedik. Üç ayağı da var bu festivalin. İstanbul, Ankara ve İzmir.
Evet.
Hazırlıklar nasıl geçti? Eminim çok yorucu ama bir o kadar da keyifliydi.
Evet. Ee, yaklaşık üç aylık maratonun sonuna geldik. Artık saatler kaldı festival programının başlamasına. Ee, dediğiniz gibi oldukça yorucu bir dönem geçirdik. beş yüz tane film içerisinden kırk bir filmlik bir seçki oluşturduk. Ee, bugün öğle saatleri itibariyle izleyicilerle salonlarda buluşturacağız seçkimizi.
Şimdi beş yüz film arasından seçtiniz kırk bir filme. Zor olmadı mı o kadar film arasından seçmek?
E, mutlaka zor e, ama tabii e, dünyadaki bütün yapılan eserleri görüyor olmak, e, yapılan etkinliklerin hikayelerini bir taraftan e, görüyor olmak ve bunların hangisinin Türkiye'ye daha çok e, etkileyeceğini, daha çok fayda e, göstereceğini e, de e, karar veriyor olmak tabii ayrı bir e, his, duygu.
Hı hı.
E, keyifliyiz tabii, yani festivalin artık başlamasını <laughs> bekliyoruz. E, keyifli zamanları e, dört gözle bekliyoruz artık.
Bekliyoruz, evet. Şimdi az önce de haberimizde vardı, organ bağışı ile ilgili bir haber verdik.
Evet.
Öyle bir film de var sanıyorum festival kapsamında göstereceğiniz.
Evet evet çok güzel de denk geldi aslında. Organ bağışı ile ilgili İzmirli e, bisikletçilerimiz ve dağcılarımız İdadik e, İstanbul Sultanahmet'ten yola çıktılar geçtiğimiz yaz. E, Fransa'da Mont Blanc Dağı'na kadar bisikletle yol aldılar ve yoldaki ülkelerdeki e, zirvelere de tırmanışlarını gerçekleştirdiler. E, bu etkinliğin amacı da organ bağışındaki eksikliğe dikkat çekmekti. E, bu filmi de festival kapsamında e, izleyiciler izleyebilecekler.
Bir de bu sene sanıyorum ilk defa da e, çocuk ve doğayı birleştirdiniz sanıyorum.
Evet. Evet, e, aslında birkaç yıldır istiyorduk bunu. E, doğa severler, e, çocuklar, e, doğa, doğa sever çocukları salonlarda ağırlamak istiyorduk. İlk kez bu yıla kısmet oldu. Pazar sabahı Fransız Kültür Merkezi'nde ilk kez saat on birde çocuk doğa severleri ağırlayacağız. Katerina ve Sihirli Rastlantı isimli bir film göstereceğiz çocuklarımıza.
Hı hı.
E, doğayla ilişkisini e, bir hayal kahramanı üzerinden yürüten bir e, çocuğun hikayesi. Oldukça keyifli bir film. E, çocuk doğa severleri de bekliyoruz salonlara.
Şimdi her sene bir temayla yola çıkıyorsunuz festival olarak. Bu senenin teması da sınırlarını keşfet.
Evet.
Nasıl belirliyorsunuz bu temaları?
Şimdi e, özetle dünyada bir şeyler oluyor.
Hı hı.
E, bizim kendi iç gündemimiz çok yoğun. E, siyasetimiz ve hani e, kendi iç gündemimiz gerçekten her gün yeni bir şeyler oluyor. Fakat dünyada bu kadar gündemde şey yok. E, özellikle doğa gündeminde çok fazla e, hikaye yok. E, bize geldiğinde e, dünya gündemini bize taşımaya e, başladığımızda başka şeyler oluyor. Dünya, Türkiye'nin doğası çok güzel, Türkiye'de doğa sporları çok fazla yaygın değil ama bir taraftan da dünyada yapılan e, e, seviyede çok fazla da doğa sporları yaygın değil.
Hı hı.
E, buradan hareketle e, e, sınırlarını keşfetme algısı kişiden kişiye de çok fazla değişkenlik gösteriyor.
Hı hı.
Biz bu iki algıyı bir araya getirerek herkesin kişisel sınırlarının farklı olduğu algısından yola çıkarak dünyada sınırlarını keşfeden ve başkalarının sınırlarını keşfetmeye zorlayan projeleri sunmak amacıyla böyle bir şey oluşturduk. Festival programında dikkat ettiyseniz birkaç söyleşi var. Bu söyleşi konuklarımız da yine kendi alanlarında sınırlarını keşfeden, keşfettiren ve bu sınır çıtaları yükselten insanlar.
Hı hı.
E, Bu hikayeleri e, izleyicilerle buluşturmak ve e, e, neler yaşadıklarını, e, bu keşiflerde bu ke neler yaşadıklarını anlatmak amacıyla böyle bir slogan belirledik.
Hı hı.
E, nedeni bu.
Şimdi hem dediğiniz gibi film gösterimi var, söyleşiler var. Peki başka etkinliklerde olacak mı festival kapsamında?
Festival kapsamında bir doğa filmleri yarışması organize ediyoruz.
Hı hı.
Bu yıl üçüncüsünü düzenledik. E, bu film yarışmasının finalistlerinin e, filmleri de gösterilecek programda ve bir e, ödül töreni olacak bu akşam e, Fransız Kültür Merkezi'nde. E, bunun haricinde de e, söyleşilerin dışında e, bir fotoğraf sergimiz olacak İzmir'de e, ve sosyal yarışmalarımız var. E, sosyal siteler üzerinden dönen, izleyicilerle etkileşen, onları amatör film ve fotoğraf çekmeye e, teşvik eden e, ve ödüllendiren çeşitli sosyal yarışmalarımız var.
Hı hı. Bir de ülkemizden de beyaz perdeye yansıyan hikayeler olacak. Bunlardan da bahseder misiniz?
Tabii ülkemizden özellikle Tepenin Ardı o temamızın çok önemli bir filmi.
Hı hı.
Ee, gösterildiği neredeyse bütün festivallerde ödül alan e, ama Türkiye'de çok fazla gösterim için salon bulamayan bir film Tepenin Ardı. Biz çok keyifle izledik, beğendik ve programımıza aldık. İnsan-doğa ilişkisini e, başka bir yönden, insan üzerinden, ötekileştirme üzerinden e, işleyen bir filmdi. E, çok çarpıcı olan e, bu filmi festival programına aldık. Bir ikinci film, e, Alper Dalkılıç isimli bir e, sporcumuz var. Bu dört tane çölde ultramaraton koştu geçtiğimiz yıl içerisinde.
Hı hı.
Onun Eksi Artı isimli bir filmi var. E, bu filmi de festival programına aldık çünkü sınırlarını e, keşfeden bir film. E, şehir insanının sınırlarını e, yukarı taşıyan bir film. O, o nedenle de e, bu filmi de programa aldık.
Şimdi yedi yıldan beri festival düzenleniyor. Bu sene sekizincisi düzenlenecek. Peki bugünden geçmişe baktığınızda bu festival dağ, dağ ve doğa bilincini geliştirmek ve şehirli insanı doğaya çekmek adına Neler yaptı? Nasıl bir katkı sağladı?
Şöyle bir katkı sağlıyor. Doğayı oraya gitmeden koruyamazsınız.
Hı hı.
Orada ne yaşandığını bilmeden, onun kokusunu almadan, orada e, dönen yaşamın tam olarak keşfetmeden koruyamazsınız. Bu festival bir anlamda e, oraya gitmeyi özendiriyor. E, oraya gidenlerin hikayelerini paylaşıyor. E, veya e, gittiklerinde yaşadıklarını e, insanlar bu festivale getirip sunmak istiyorlar. Dünyada neler yapılıyor onu görüyorlar.
Hı hı.
Dünyadaki doğa ve çevre belgesellerini izliyorlar. Ve bizde neden olmadığını, bizde böyle filmlerin neden çekilmediğini düşünüyorlar. Yeni filmler çekmeye özen, özendiriyorlar. Ve bu yeni filmler çekildiğinde de yeni insanlar bu filmleri görüyor. Bu şekilde e, kelebek etkisi gibi insanlar e, etrafına bu sevgiyi aşılamaya başlıyorlar. En önemli e, katkısı sanırım bu.
Peki insanlar e, festivalden çıktıktan sonra, bittikten sonra neler söylüyorlar size?
E, en çok sorulan şey e, acaba filmlerin e, <laughs> D V D'leri, C D'leri e, çıkacak mı?
Çıkacak mı? <laughs>
Ee, daha sonra da e, çok talep var bize e, yurt içinden, bütün illerden neredeyse, e, özellikle dağ kentlerimizden çok e, festival düzenlenmesi için talep var. Bunları e, bir kısmını değerlendirebileceğimizi düşünüyoruz yıl içerisinde. En çok ikinci gelen talep de ne olur bize de gelin, festivali bizde de organize edelim oluyor.
Hı hı. Şimdi çalışanlar hepiniz gönüllü olarak bu işe baş koydunuz. Sponsor bulmakta zorlanıyor musunuz?
Tabii zorlanıyoruz. Biz sekizinci yılımıza geldik ama bir anlamda doğa sporcusu inadıyla geldik. E, çünkü bütün çalışanlarımız gönüllü, bütün e, bütün işlerimiz gönüllerce, çevirilerinden altyazılarına kadar gönüller yapıyor. Ve inatçıyız çünkü e, seviyoruz inatçı olmayı, zorluklarla baş etmeyi seviyoruz. Yoksa sekiz yılda yaşamazdı çünkü ana sponsorumuz henüz yok. Henüz e, Kültür Bakanlığı desteğimiz yok.
Hı hı.
on iki bin, on bir, on iki bin kişiyi salonlarda ağırlamamıza rağmen bu destekleri henüz alamadık. Projelerimiz içeride ama alacağımızı e, umut ederek e, devam ediyoruz yolumuza. E, tema sponsorlarımız var, küçük sponsorlarımız var ama e, elbette daha uluslararası anlamda büyük bir etkinlik yapabilmek, daha önemli konukları yurt dışında ağırlayabilmek, hatta yakınımızdaki e, doğal e, ülkelere gidip bu festivali götürebilmek için İran, Azerbaycan, e, Gürcistan, e, Hindistan gibi yerlere götürebilme şansımız var bu festivali. E, Bunları yapabilmek için tabii biraz daha ekonomik olarak kuvvetlenmemiz gerekiyor.
Hı hı. Peki yurt dışında bu festivaller nasıl yapılıyor?
Yurt dışında e, kırk beş yıldır, e, özür dilerim, e, bin dokuz yüz kırk beş yılından beri yapılıyor.
Hı hı.
İtalya'da ilk başlayan bir serüven Dağ Filmleri Festivali. E, bugün bu ülkedeki festival e, tam kırk beş bin kişiyi ağırlıyor. E, bir festival haftasında.
Hı hı.
İnanılmaz bir rakam bizim için.
Evet.
E, bir kent bununla yaşıyor, yatıyor, kalkıyor yıl boyunca. E, yirmi sekiz tane film festivali var, Dağ Filmleri Festivali var dünyada, on sekiz ülkede.
Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Hı hı. Ve bir birliği var, İtalya merkezli Dağ Filmleri Birliği. Biz de üyelik başvurumuzu yaptık. Ee, dünya çok seviyor e, filmleri, doğa filmlerini, belgeselleri. Biz de sevdirmek için elimizden geleni yapıyoruz ülkemize.
Peki siz Türkiye'nin doğa, keşif ve macera konulu ilk ve tek film festivalinin bir parçası olmak için nasıl bir duygu?
Ee, çok güzel bir duygu. Bir şeyler yapabilmek ülke adına, e, gönüllü olarak da olsa e, çok güzel şeyler yapabilmek, o sinema salonundan çıkan insanların orada izlediği e, hikayeden etkilenerek hayatlarında bir takım değişikliklere yol açtığını bilmek, o gözlerindeki pırıltıyı görmek, açıkçası bundan daha güzel bir tatmin duygusu yok. Bizim e, bu işe herhalde motive sekizinci yılına kadar bu kadar zorluğu altından kalkabiliyor olmamızın herhalde en önemli sebebi bu olsa gerek.
Hı hı.
En çok keyif aldığımız nokta bu.
Peki benim atladığım ama sizin altını çizmek istediğiniz bir konu var mı?
Ee, bu yıl ilk defa Fransa Atrans Film Festivali ile bir ortak bölüm düzenledik. Ee, bu bölüm kapsamında dört önemli film gösterilecek. Ee, bu festivalde dört tane ödül, ödül almış e, belgesel yayınlanacak. Ee, ve tabii çocuklar için az önce bahsettiğimiz film, e, anne ve babaları, çocukları ve çocuk kalanları bu filmi de e, izlemeye bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet, festival üç bölümden oluşuyor dedik. İstanbul, Ankara ve İzmir'de.
İzmir. Hı hı.
Tekrar çok teşekkürler, ayağınıza.